Konfüçyüs, eski Çin'in parlak zihinlerinden biri olarak sadece felsefi düşünceleriyle değil, aynı zamanda halkın yaşamını dönüştürme çabalarıyla da tarihe geçmiştir. Onun hayatı zorluklarla ve ideallerle yoğrulmuş bir yolculuk olarak anlatılabilir. Gençlik ve aile hayatı. Konfüçyüs, M.Ö. 551 yılında Shandong eyaletinde yer alan Lu Krallığı'nda Kong Fuzi adıyla dünyaya geldi. Ailesi köklü bir geçmişe sahipti fakat mali açıdan zor bir dönemden geçiyordu. Babasının ölümünden sonra annesi, küçük Konfüçyüs'ü büyük bir azimle yetiştirdi. Annesinin sıkı eğitim ve sevgisiyle büyüyen Konfüçyüs, erken yaşlardan itibaren kitaplara ve öğrenmeye karşı büyük bir ilgi duymaya başladı. Çocukluğu, zenginliğin değil, bilginin ve ahlaki değerlerin peşinden gitmenin önemini öğrenerek geçti. Bu eğitim, hayatını şekillendiren ilk adımlar oldu. Devlet hizmeti ve hayal kırıklığı. Genç yaşta devlet hizmetine giren Konfüçyüs, Lu Krallığı'nda çeşitli bürokratik görevlerde çalıştı. Görevlerinde doğruyu savunma konusunda çabalarını esirgemedi. Ancak devletin yozlaşmış yapısı ve halkın sorunlarına duyarsız yönetimi onun içini kemiriyordu. Konfüçyüs, ideal bir toplum inşa etmek için tek çözümün halkı eğitmek olduğunu düşündü. Eğitim ona göre insanların ahlaki erdemlerle donanarak toplumu daha düzgün bir hale getirebilecekleri bir yoldu. Bu düşüncelerle Konfüçyüs devlet görevinden ayrıldı ve Çin'in çeşitli bölgelerine yolculuklar yaparak yöneticilere ve halka felsefesini aktarmaya başladı. Ancak ne yazık ki bu fikirler büyük bir ilgi görmedi. Konfüçyüs, toplumun yozlaşmış düzenine karşı tek başına mücadele etmek zorunda kaldı. Üzerinde çalıştığı projelerin pek azı başarıya ulaşmıştı. Hayal kırıklığına uğrayan Konfüçyüs, son yıllarında öğrencileriyle birlikte felsefesini derinleştirip sistematize etmeye odaklandı. Felsefi öğretiler ve ahlak. Konfüçyüs, hayatını anlamlı kılmak için sürekli olarak insanın iç dünyasında ve toplumdaki rolünde ne gibi değişiklikler yapabileceğini düşündü. Onun felsefesi, ahlaki erdemlere ve toplumsal düzenin korunmasına dayanıyordu. Felsefesinin temeli, bireyin doğru bir şekilde eğitilmesi, erdemli bir yaşam sürmesi ve toplumda huzurun sağlanmasıydı. İnsanlık. Konfüçyüs, insanları birbiriyle sevgi, saygı ve merhametle ilişki kurmaya çağırıyordu. İnsanlık yalnızca bireysel bir erdem değil, toplumsal bir gereklilikti. Konfüçyüs'e göre her birey diğer insanlarla uyum içinde yaşamalı, toplumun huzuru için empati ve adalet ön planda olmalıydı. Bir toplumda karşılıklı anlayış ve sevgiyi sağlamak, o toplumun temel taşlarından biri olmalıydı.
Doğru davranış. Toplumun düzenini korumak için belirli kurallara ve geleneklere uyulması gerektiğini savundu. Aile ilişkilerinden devlet yönetimine kadar her alanda doğru davranış biçimleri ve görgü kuralları büyük bir öneme sahipti. Doğru davranış, yalnızca toplumsal düzeni sağlamakla kalmaz, aynı zamanda bireylerin erdemli bir yaşam sürmesini sağlar. Bu nedenle insanlar sadece birbirlerine saygı göstermeli değil, bu saygıyı belirli normlarla pekiştirmelidir. Doğruluk ve adalet. Konfüçyüs'ün öğretilerinden bir diğeri de doğruluktan ve adaletten sapmamaktı. O, her bireyin adil ve dürüst olması gerektiğini vurguladı. Toplumda güvenin temelini oluşturan şey, bireylerin doğruyu savunarak yaşamalarıydı. Maddi kazanç uğruna doğruluktan sapmanın toplumun temel değerlerini sarsacağına inanıyordu. Bilgelik ve öğrenme. Eğitim, Konfüçyüs için hayatın en değerli unsurlarından biriydi. Sürekli öğrenme, yalnızca bireyin kendisini geliştirmesiyle ilgili değil, tüm toplumun ilerlemesi için gerekli bir unsurdu. Bilgi, doğru kullanıldığında bir toplumun kalkınmasına büyük katkı sağlar. Sadakat ve aile bağları. Aile, Konfüçyüs'ün öğretilerinde merkezi bir yer tutuyordu. Aile büyüklerine saygı, toplumsal düzenin korunmasında kritik bir rol oynar. Ayrıca devlet ve topluma karşı sadakat de bir bireyin sorumluluğuydu. Bu aile içindeki değerlerin dış dünyaya yansımasıydı. Yönetim anlayışı ve cennet mandası. Konfüçyüs, ideal bir yönetimin ahlaki değerlere dayalı olması gerektiğini savundu. Ona göre bir hükümdarın en önemli özelliği erdemli ve adil olmasıydı. Lider, halkına sadece yönetici değil, aynı zamanda bir örnek olmalıydı. İnsanlar liderlerinin davranışlarını model alır ve buna göre toplumsal düzen şekillenir. Konfüçyüs ayrıca Cennet Mandası Tianming kavramını öne sürmüştür. Bu anlayışa göre bir hükümdarın yönetme hakkı sadece Tanrı'nın veya cennetin takdiriyle sınırlıdır. Eğer hükümdar adaletsizse ve halkın iyiliği için çalışmıyorsa, Tanrı onun yönetme yetkisini geri alabilir. Bu anlayış, Çin'deki hanedan değişimlerinin meşrulaştırılmasında önemli bir rol oynamıştır. Konfüçyüs'ün mirası. Konfüçyüs'ün düşünceleri ölümünden sonra öğrencileri tarafından derlenip Lunyu adlı eserde bir araya getirilmiştir. Bu eser sadece Çin'de değil, dünya çapında büyük bir etki yaratmıştır. Konfüçyüs'ün öğretileri Han Hanedanı döneminde Çin'in resmi devlet ideolojisi haline gelmiş, Doğu Asya'nın tamamını etkilemiştir.
Bugün onun ahlaki değerleri, eğitim anlayışı ve toplum düzeni hakkındaki görüşleri hala büyük bir saygı ile anılmaktadır. Konfüçyüs'ün ünlü sözlerinden biri olan, "Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma," evrensel bir ahlaki kılavuz olarak kabul edilmektedir. Sonuç olarak Konfüçyüs, yalnızca bir filozof değil, tüm insanlığa ahlaki değerler kazandıran büyük bir öğretmendir. Onun mirası binlerce yıl sonra bile canlı kalmakta ve hala insanlık için bir ışık olmaktadır.